Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz sizlere dombra tellerinin nasıl değişeceğini, nasıl değiştirildiğini göstereceğiz. Evet. Biraz eski tellerinden ilk önce kurtulacağız. Eski teller eskirdiyse bunu biraz gevşetmemiz lazım. Evet. Şimdi bunun bir tarafını keseceğiz. Evet. Şunu çıkarttık. Sonra eşiğini de çıkartmamız lazım. Eşiğini de buraya koyduk. Şimdi bu alt tarafını boşaltıyoruz. Sonra buradan çektiğimizde rahatlıkla çıkabiliyor. Evet. Şimdi eski telimizden kurtulduk. Şimdi şöyle bir tel alacağız. İstediğiniz marka olabilir. Japon markaları olursa da iyi olur. Daha kaliteli. Ama özelliklerine dikkat etmeniz lazım. 0,70 milim. Şu 0,70 milim bu telin kalınlığı çok önemli. 27 kilo diyor. 27 kilo biraz fazla aslında. 20 kilo, 18 kilo olursa çok iyi olacak. Bu özelliklerini, bu ölçülere dikkat etmeniz lazım. Yani ne kadar olsa olsun 0,70 milim dombra için en uygun olan tellerden. Şimdi biz buradan 2 metre 30 santim ölçüsünde teli keseceğiz. Şimdi bu 1 metre, 2 metre şuradan uzatacaksınız omuzunuza doğru. Şurada 30 santim desek buradan kestik aldık. Evet, bize lazım olan şuradaki teli kestik aldık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bağlayacağız. Şimdi alt telden başlayarak bağlamamız lazım. Şuradan görünüyor mu? Evet. Şu delikten geçiriyoruz. Evet. Şimdi bunu ne yapacağız? Bunu bir kere bağlamamız lazım şöyle. Geçmeyecek şekilde. Şunu şimdi burada ne tarafa doğru sarılması çok önemli. Çünkü Bunu biz bu tarafa sararsak şuradaki küçük kesintiyi bu çektiğinde şu tarafa çekecek, kırabilir. O yüzden de biz bunu saat deliğine doğru, yani nasıl desek, sağa doğru mu desek, şu tarafa çekmemiz lazım ama şu bağladığımızın altında kalacak şekilde. Evet. Şimdi bir iki kere sardık. Sonra ne yapacağız? Şimdi geldik. En önemli şey. Evet. Şimdi alt tarafın nasıl bağlayacağız? Bu çok önemli. Şimdi gelin göstereceğiz. Şu gelen tel şu alt tarafında kalmasına dikkat etmeniz lazım. Yani şu taraftan bağlayacaksınız ama şu gelen tel alt tarafında kalacak. Bir kere bağladınız. Aynı şekilde aynı hareketi yaparak şu gelen tel alt tarafında kalacak şekilde. Şöyle çektiniz. Tamam, bu kadar. Şimdi bunu aldık. Evet. Biraz fazla kesmişiz ama olsun. Şu delikten geçireceğiz. Bunu da şöyle çekirsek şimdi, şöyle çekirsek bunu dışa doğru çekebilir. O yüzden burası kırılabilir. O yüzden de biz bunu ilk önce bağlamamız lazım. Evet. Şunu bir kere bağladık. Sonra bunu biz şu tarafa çevirerek saracağız teli. Şu bağladığımız yer şunun altında kalacak şekilde. Evet, şimdi tellerini diyorum, eşiğini taktık mı? Şuradaki fazla teli kesmemiz lazım. 7-8 santim kalırsa yeter.
Şunu yanlış yaptık. Bunu biz dikkat etmemiz lazım. Şunun alt tarafında kalacak şekilde. Evet, biraz daha germemiz lazım bunları. Yeni tel olduğu için biraz 2-3 gün zaman alır. Sık sık çalarsanız 2-3 saatte istediğiniz kıvama gelir. Teşekkürler.